Netsis programı içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na gönderilen SGK fatura tipli e-fatura belgeleri üzerinde olması gereken zorunlu alanlar nelerdir ve tanımlamaları nasıl yapılır? Sosyal Güvenlik Kurumu 1 Ekim 2017 tarihinden itibaren e-fatura uygulamasına dahil olmuştur. Bu tarihten itibaren bu kuruma gönderilen faturalar e-fatura olarak gönderilmeye başlanmıştır. Bu sebeple Netsis içerisinde 9010 setinden itibaren bu kuruma SGK fatura tipinde e-fatura gönderimi desteklenmiştir. Kuruma gönderilecek faturalar üzerinde bulunması zorunlu bazı alanlar vardır. Bu alanlar ilave fatura tipi, mükellef kodu, mükellef adı, dosya numarası ve fatura dönem bilgisidir. Bu tabloda zorunlu alanların neler olduğu, bu alanların tanımları, alması gereken değerleri, faturalar hangi sağlık grubuna dahilse girilmesi zorunlu alanları göstermektedir. Buna göre ilave fatura tipi gelen faturanın hangi gruba ait olduğunu gösterir. Eğer bir eczane SGK'ya e-fatura kesiyor ise ilave fatura tipi saglık alt çizgi ECZ şeklinde olabilir. Eğer hastane ise bu saglık alt çizgi has değerini alabilir. Optik ise saglık alt çizgi OPT değerini alır. Medikal ise saglık alt çizgi MED değerini alır. Abonelik ise abonelik, mal ve hizmet ise mal alt çizgi hizmet, diğerse de diğer değerini alabilir. Mükellef kodu ise sağlık hizmeti sunucusunun kurumda tanımlı olduğu kodudur. Mükellef adı ise sağlık hizmeti sunucusu kurumunda tanımlı olan adıdır. Dosya numarası ise dosya numarası bilgisini tutar. Dönem ise faturanın hangi döneme ait olduğu bilgileri girilir. Örneğin bir eczane SGK'ya bir e-fatura düzenliyor ise ilave fatura tipini saglık alt çizgi ECZ girmelidir. Mükellef kodu olarak da eczane sicil numarasını girmelidir. Mükellef adı olarak da eczane adını girmelidir. Dosya numarası olarak evrak numarası girmelidir. Dönem zorunlu olmasa da faturanın hangi döneme ait olduğu başlangıç ve bitiş tarihleri girilebilir. Bir diğer örnek, eğer bir hastane SGK'ya e-fatura kesiyor ise ilave fatura tipi saglık alt çizgi has seçilmelidir. Mükellef kodu sağlık tesisinin kodu girilmelidir. Mükellef adı olarak sağlık tesisinin adı girilmelidir. Dosya numarasına evrak referans numarası bilgisi girilmelidir. Dönem olarak da zorunlu olmamakla beraber gene belgeye ait başlangıç ve bitiş tarihleri girilebilir.
Bu zorunlu alanlardan mükellef kodu, mükellef adı, dosya numarası alanları için Additional Document Reference tagleri kullanılmalıdır. Her bir alan için Additional Document Reference ID, Additional Document Reference Issue Date, Additional Document Reference Document Type Code, Additional Document Reference Document Type tagleri kullanılmalıdır. Dönem için fatura dönem başlangıcı için Invoice Period Start Date, fatura dönem bitimi için Invoice Period End Date tagleri kullanılmalıdır. İlave fatura tipi ise Accounting Codes tagi kullanılmalıdır. Ayrıca Netsis içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu için bir cari kart açılıp belge kimlik numarasına 77504 09379 girilerek SGK e-faturaları için bu cari kart kullanılmalıdır. Gelelim design içerisindeki tanımlamalara. Mükellef kodu tanımlamasına bakacak olursak, ilk olarak Additional Document Reference ID tagi ile eşleştirilecek olan bilgi, yani mükellef alt çizgi kodu bilgisi girilir. Belge üzerinde basılmayacağı için sadece XML'de ilgili tag'de değeri olacağı için başlık seçilip mükellef alt çizgi kodu yazılarak bu başlık parametresi kayıt kapatılır. Kayıt no alanına 1 girilir ve kaydedilir. Kayıt numarası mükellef alt çizgi kodu için tanımlanacak tagler için 1 girilmelidir. Mükellef adına geçildiğinde kayıt numarası 2 değerini almalıdır. Dosya numarasına geçildiğinde ise 3 değerini almalıdır. Yani bu 3 alan için Additional Document Reference tagleri kullanıldığı için her kayıt değiştiğinde kayıt numarası da bir arttırılması gerekmektedir. İkinci olarak Additional Document Reference Issue Date tagi ile eşleştirilecek olan tarih bilgisi girilir. Günün tarihi girilebilir. Yine belge üzerinde basılmayacağı için sadece XML'de ilgili tagde olacağı için başlık seçilip ilgili tarih bilgisi yazılıp başlık parametresi kapatılabilir. Kayıt numarası alanına 1 girilir ve kaydedilir. Üçüncü olarak Additional Document Reference Document Type Code tagi ile eşleştirilecek olan bilgi sayısal ya da alfa sayısal bir değer girilir. E-belge üzerinde basılmayacağı için gene sadece XML'de basılacağı için başlık seçilip ilgili bilgi girildikten sonra gene başlık parametresi kapatılır. Kayıt no'ya 1 girilerek kaydedilir. Son olarak Additional Document Reference Document Type tag'i ile eşleştirilecek olan bilgi, yani SGK tarafında tanımlı kurumun kodu bilgisi girilir. Satış faturası üzerinde hangi alana bu bilgi girilecek ise o alan numarası seçilir veya SQL desteği ile ilgili alan getirilebilir. Burada fatura üst bilgilerinde açıklama 1 alanında bu değeri gireceğimiz için design alan rehberinden de 1103 yani açıklama 1'e karşılık gelen alan numarası seçilir ve kayıt no alanına 1 girilerek kaydedilir. Mükellef kodu ile ilgili tanımlamalarımız bitti. Sırasıyla mükellef adı ve dosya numaraları alanları için de benzer tanımlamalar yapılmalıdır. Mükellef adı fatura üst bilgilerinde açıklama 2 alanına, dosya numarası ise açıklama 3 alanına girileceği için Additional Document Reference Document Type tagleri bu alanlara göre eşleştirilir. Mükellef adı için açıklama 2 için 1104 alan numarası seçilip kaydedilir. Dosya numarası için de Document Type tag'i için 1105 yani açıklama 3 alan bilgisini ifade eden alan numarası seçilir ve kayıt işlemi gerçekleştirilir. Dönem için fatura başlangıç tarihi için fatura üst bilgilerde açıklama 4 alanı girileceği için design içerisinde açıklama 4 design alan numarası seçilir. Yani 1106 ve invoice period start date tagi ile eşleştirilir. Dönem için gene fatura dönem bitiş bilgisi için yine fatura üst bilgilerinde açıklama 5 alanı girileceği için design içerisinde açıklama 5'e karşılık gelen 1107 alan numarası seçilir. Invoice period end date tag ile eşleştirilerek kaydedilir. Son olarak ilave fatura tipi alanı için fatura üst bilgilerinde açıklama 6 alanına girileceği için design içerisinde de açıklama 6'ya karşılık gelen 1108 alan numarası seçilir ve accounting cost tag ile eşleştirilir. Peki XSLT içerisinde bu belgenin üst tarafında çıkması için de ekrandaki kod blokları yazılır. Şuradaki tüm kod blokları yazılarak ilgili işlemler yapılır. Şu kod bloğu mükellef kodu, mükellef adı ve dosya numarası için girilmelidir. Burada gördüğünüz işaretlediğim kod bloğu ise fatura dönemi için girilmelidir. Ayrıca ilave fatura tipi için de ekrandaki kod bloğu girilerek XSLT'deki kaydetme işlemi de gerçekleşmiş olur. Tüm bu tanımlamalardan sonra sıra SGK faturasını girmeye geldi. Satış faturası, yani SGK'ya gönderecek satış faturası girişinde Görüldüğü gibi üst bilgiler kısmında girilmesi zorunlu bilgiler girilmiş görülüyor. Açıklama 1'e mükellef kodu, açıklama 2'ye mükellefin adı, açıklama 3'e dosya numarası, açıklama 4'e fatura başlangıç tarihi, açıklama 5'e fatura bitiş tarihi, açıklama 6 ya da ilave fatura tipi girilerek belge kaydedilir. Oluşan taslak sonrasında taslak belgemize baktığımız zaman fatura tipinin SGK geldiğini görüyoruz. Ayrıca tüm bu zorunlu alanların da e-belge üzerine basımını sağlamış oluyoruz. Oluşan belgenin XML'ine bakacak olursak kısaca, burada da Invoice Type Code SGK olduğunu görüyoruz. Accounting Cost yani ilave fatura tipi bir eczanenin SGK'ya e-fatura kestiğini düşünmüştük örneğimizde. Sağlık alt çizgi eczane görüyoruz. Invoice period start date end date girdiğimiz tarih bilgileri geliyor fatura üst bilgilerinde. Additional document reference taglerini de sırasıyla girdiğimiz tüm bilgileri görüyoruz XML tagimizde.